Sen iş yerinde ne yapıyorsun? What do you do at work? Ben belgeleri kontrol ediyorum. I check documents. Patronun nasıl biri? How is your boss? O çok kibar ve anlayışlı. He is very kind and understanding. Bugün iş yerinde yoğun musun? Are you busy at work today? Evet, çok fazla işim var. Yes, I have a lot of work. Saat kaçta işe başlıyorsun? What time do you start work? Saat dokuzda başlıyorum. I start at nine o'clock. Saat kaçta işin bitiyor? What time do you finish work? Saat altıda bitiyor. I finish at six. Öğle yemeğini nerede yiyorsun? Where do you eat lunch? Şirketin yemekhanesinde yiyorum. I eat in the company cafeteria. Bugün iş yerinde toplantı var mı? Is there a meeting at work today? Evet, saat on birde toplantı var. Yes, there is a meeting at eleven. Ofiste kaç kişi çalışıyor? How many people work in the office? Yaklaşık yirmi kişi çalışıyor. About twenty people work here. İş arkadaşların nasıl? How are your colleagues? Onlar çok yardımsever. They are very helpful. Senin iş yerinde bir kantin var mı? Is there a cafeteria at your workplace? Evet, çok güzel bir kantinimiz var. Yes, we have a very nice cafeteria. Bugün ofiste çok iş var mı? Is there a lot of work at the office today? Evet, çok meşgulüz. Yes, we are very busy. İş yerinde bilgisayar kullanıyor musun? Do you use a computer at work? Evet, her gün bilgisayar kullanıyorum. Yes, I use a computer every day. İş yerine nasıl gidiyorsun? How do you go to work? Otobüsle gidiyorum. I go by bus. İş yerinde hafta sonu çalışıyor musun? Do you work on weekends? Hayır, sadece hafta içi çalışıyorum. No, I work only on weekdays. İş yerinde çay molası yapıyor musun? Do you take a tea break at work? Evet, saat on birde çay içiyorum. Yes, I drink tea at eleven o'clock. İş yerinde giyinme kuralları var mı? Are there dress codes at work? Evet, resmi kıyafet giymemiz gerekiyor. Yes, we need to wear formal clothes. İş yerinde telefon kullanabilir misin? Can you use your phone at work? Sadece öğle arasında kullanabilirim. I can use it only during lunch break. Patron bugün ofiste mi? Is the boss in the office today? Hayır, bugün dışarıda bir toplantısı var. No, he has a meeting outside today. İş yerinde yeni bir çalışan var mı? Is there a new employee at work? Evet, bugün yeni biri başladı. Yes, someone new started today. İş yerinde sigara içebilir misin? Can you smoke at work? Hayır, sigara içmek yasak. No, smoking is forbidden. Senin iş yerinde kaç departman var? How many departments are there in your workplace? Beş farklı departman var. There are five different departments. İş yerinde en çok neyi seviyorsun? What do you like most at work? İş arkadaşlarımı seviyorum. I like my colleagues. İş yerinde fotokopi makinesi var mı? Is there a photocopy machine at work? Evet, odanın köşesinde var. Yes, there is one in the corner of the room. İş yerinde asansör var mı? Is there an elevator at work?